Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes, yanımda Burak var. Selamun aleyküm Burak.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam demen lazım.
<laughs> Aleyküm selam.
Bu Keko niye bizim videoyu... Ne yapıyor oğlum, yürü git ya, Negev almış kafama sıkıp duruyor geri zekalı. Manyak mıdır nedir ya? Videoyu sabote ediyor geri zekalı. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aynen öyle. <laughs>
CSGO çekiyoruz. Çok güzel olacak.
Aynen.
Hello team who from Poland.
Bu ne diyor ya?
Harbi.
Hi. Rush B, please.
Rush me please.
Hey mate.
Hayır, A, rush A. Rush A.
Guys, listen me guys, I'm pro.
Rush. Rush ne ya? Rush bir, ha rush, aynen rush.
Gel gel gel. Enes bombayı bana versene. Bombayı bana verir misin?
Bir an CT zannettim.
Gel gel abi, gel şu bombayı bana ver.
Neredesin?
Bana ver. At at gel.
I am giving you the bomb.
Ben normal ya arkadaş, normal benim rankım.
Abi niye B'ye gidiyorsunuz ya?
Gel gel gel. Normalde benim rankım kartal ama Enes'le birlikte girebilmek için şey yaptım. Yan hesaba girdim. Bir de bunlar gerizekalı gibi B'den gidip öldü.
O iş be, HS yattı.
Biz B'den giremeyiz abi. Gel alttan.
Abi ben A'dan bir kişi kestim. Bir kişi daha var. Lan ey aim'ime 59 vurmuşum ama aim'ime çok kötü.
Kanka sen beni izle, sen izle. Blue, Blue come. Buradan
Where are you from? Gördüm. Kanka bak, arkanda biri var.
Bak arkamda olduğunu biliyorum da.
A'ya gir. Gir A'ya. Gir, rahat kesersin. 30 canı var. Ha, vur ona. Bu kadar. Aha arkandan vurdu.
Arkamdan sıktı.
Arkandan.
Farkındayım. Ben kurarım ya.
O şeyden gelecek.
Şu tamam biliyorum biliyorum.
T-Base'den.
Geldi bile.
Oha, oradan mı? Adamsın lan.
Öldür müsün ya?
Adamsın. Adamsın lan. Bu kadar işte. <coughs>
Adamlar smoke almış lan. Abi kanka ne alıyoruz biliyor musun? McDonald's abi.
Mekon. Tamam. Aldım.
Gel kanka bak ben de gel, ben stairs smokelayacağım, tamam mı?
Where are you from?
Aa.
Going.
A'dan zaten bunları keseriz ya.
Dur bekle abi. Geldim.
Stairs zaten smokeladım. Bekle, bekle bir gel. Attım flash. Bir tane solda kanka bak, direkt solda, tamam mı?
Şeyin altında mı?
Şurada aynen, aynen direkt orada.
Yok lan.
O zaman yukarı çıkmıştır belki. Çünkü o şey evde olabilir çünkü merdivensiz geldi abi.
Yukarıda mı? Baktın mı?
Evde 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 Enes. Vurdu ya.
Oha, kız kastı lan.
Yok abi ondan değil. Şey adam beni tam planterken vurdu. De bu kekolar, bizim kekolara bakar mısın ya?
Abi dur, ben oynayamadım ama olsun. Abi kalk ama.
Evet, dediğim gibi arkadaşlar normalde benim rankım silver değil. Kartalım ben. Gerçi Kartal'dan düştüm yani keşke yeni rank sisteminden eski rank sisteminde oldu daha doğrusu.
One jungle.
Hadi. Nordman'ı izliyorum.
Yok bunlar alamaz ya. Çok zor.
Yok abi.
Bak adam da öndeki adam vuramıyor bak o. Bak bak Allah. <laughs> Oğlum.
Abi ya team'e bakar mısın?
What the? <laughs> Ya.
Abi senin ismin niye bende <laughs> öyle çıkıyor?
Ya bırak. <laughs> Bir dakika ya. Kalsın tamam kalsın. Kalsın böyle.
Ya ismi MP7 alalım ya. Gel gel şey midden boostlayacağım ben seni.
Tamam. Böyle yapalım. Kanka sen zaten bizim taktiği biliyorsun. Gel abi.
Midden neredesin?
İşte arkan hemen kanka gel. Kanka ama bak bombayı bana verme ha.
Tamam.
<coughs>
<coughs> Where are you from? Önüm abi.
Aşağıdayım ya. Gidiyorum şu anda.
Abi isme bak ya. Yemin ediyorum.
Gel gel bu direkt böyle.
Tamam mı? Ananı satayım.
Nereden geldi o?
Baba şerefsize bak bak. Oş be helal.
Bir tane daha var orada ama. Şurada. O bizim adam mı? Evet bizim adam. Bu T tarafına gelir ya.
Abi base bilmiyorum, belli olmaz.
Belli olmaz. Ya şuraya bir çıkamadım.
Abi bir daha bak, bir daha bak. City Base'e öyle çık bak. Tamam.
Kanka sana vereceğim.
Ya yok ya, AWP kullanmak istemiyorum.
Ha bak şurada. Nasıl vuracağım izle şimdi bak. Ya. Bak bu adam var ya. Öndeki adam vuramaz ha. Bunu nasıl vurdu?
<laughs>
Bilmiyorum yani. Al al. Kullan, paran da yok al.
Nereye gidiyoruz? Ben A gidiyorum o zaman.
Kanka git sen adam düşürmeye çalış.
Go, go away, go away. Abi A gelsinler yeter be. Zaten B'ye gidiyorlar. Bombayı biz alıp kuruyoruz sonra. A'yı öyle kazanıyoruz. <coughs> Allah.
Neden bomba bende ya. Bak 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 Enes dursan stairs smoke'layayım abi. Smoke'ladım.
Allah. Lan.
Kaç kişiler oğlum orada?
Abi. Lan.
Bizim adam vurdu, bizim adam vurdu.
I am very noob. Abi I am very noob. O Kamil bir an kesti ya onu ben. Herif beni görmüyor. 5 kere sıktım. 5'inde de kesemedim. Allah'tan bunu kestim ya. Abi orada çok noobluk yaptım ha. Ağlamak istiyordum.
Olsun ya, sıkıntı yok.
Neyse Allah'tan sonra kill aldım yani.
Kanka mid galiba.
Ya benim mid'deki... Tamam mid'e bakıyorum.
Abi siz smoke'tan gelmez herhalde.
Yok ya midde ya midde. Direkt short'ta.
Lan. Abi kill aldım da orada çok noobça oynadım biliyor musun?
Abi. Ha.
Amize
Ben izleyicisi artık bizden. Kanka gelsene B gireriz ya bence.
Aynen. Abi ben AWP var.
Adamlar o tam daha rahat gireriz.
İyi peki.
Ya vurabilirsen gireriz yani.
Abi bak değiştirmiş gene ismini ya.
<laughs> Ya. Oğlum bu Burak var ya. O beklesin ya.
Abi flash var bende.
Tamam smoke'ladım yukarıdan, ben de açacağım flash, dur. Bakma bakma. Tamam kör o. Kör o helal.
Çıkarsa beynine vuracağım.
Aga solda. Geldi bir adama geldi, bir adama geldi. İçine içine.
O iş be.
Helal. Ya abi bizim adama çok idiot, harbi idiot ya.
Ben mid'e gidiyorum. Oha mid'de iki kişi var. Üç kişi var.
Gördüm gördüm geldim. Geliyorlar geliyorlar, short geliyorlar. Helal, bir tane daha var, bir tane daha var. Helal be. Son adam nerede bilmiyorum.
Bir tane daha. Aa, arkamdan öldürdü.
Nerede nerede?
Bilmiyorum, arkamdan öldürdü.
B'de demek.
Aa B'de o şey. O kesin.
Bak ya buradan gelecek ya da arkamdan ses kasacağım. AP mi vardı sende?
Aynen ya, onu versene bana.
Save'e gidiyor. Almamış AWP'yi. Ya. Bizim adam da ölecek ona. Yakın mesafe.
Helal.
Öldürdü. Oğlum ben adam AWP'yi almış diye. Adam ismi Kamil Bin. Kamil Bin. Selamun aleyküm.
A47 aldım.
Al al.
Abi gel gene buradan bir boostlamaya deneyelim. O çok iyi oluyor ya. Bu velet silver'lara.
Şu şeye alışamadım ya sensitivity'sine. Burak ne yapmış bu sensitivity'sine?
Neyi?
Sensitivity'sine abi ya.
Hı.
Böyle çok hızlı hareket ediyor. Benim mouse'um şeyiyle. Ama diğerkine makro yok. <laughs> Makroya tekrar oynamak istiyorum.
Dur gel.
Geri mi boostlayacağım?
Sen beni boostla.
Oo pardon. Gel.
Lan.
Gel gel gel. Ben attım onu, gel.
Dur bekle dur. Ha kestim mi onu?
Vurdum gel. <laughs> Keko. Çık oradan.
Lan
Adam olabilir ha, dikkat et, adam olabilir.
why I am çıkamaying? Heh çıktım. Lan oğlum sen <laughs> gelmişsin bile. Nasıl bir boostlamaktır, çıkamadım ya. Aha orada bak şerefsiz.
<laughs> Nerede?
Midde midde. Kesti mi? Kesemedi Keko.
Abi onu alırım, ben jungle gidiyorum.
Allah! AWP'liymiş şerefsiz.
Kanka o da Hyper Beast.
Midde iki kişi var, midde iki kişi var. Solcan tanıtım var. Ben çok mutlu oynadım ya.
Vurdum. Oğlum bu ne? Ödüm koptu. Aa what the? <laughs>
<coughs>
Oğlum. Bizim takım biraz keko.
Hadi bakalım. Abi ya dur, ben çok kötü oynadım. La hadi sık artık ya. Öf.
<laughs> Aynen.
Bekliyor, ne yapmaya çalışıyor anlamadım.
İsme bak ya. Uf, Burak. Ne koyayım ya. Ne yapalım? Taktik söyle. Gerçi aldık maçı da çok rahat.
Aynen rahat aldık. Go away ya, go away. Gel go away.
Ya ben B'ye gideyim tek başıma ya da. Go A guys, guys go A, go A. Go A.
Yok abi, ben tek başıma A'ya gidiyorum resmen.
Bunlar aptal ya.
Neyse boş ver.
Neyse ben bombayı tek başıma hadi B'ye itmeyi deneyeceğim hadi.
Ben de tek başıma A'dayım da hiç kimse yok ki A'da zaten. Aha şeyde var. Lan! Arkamdan gelmiş ya. Ben oraya baktım ama ya. Abi A'da iki kişi var bak.
Tamam. Ben zaten alırım burayı.
Ha sen B'desin, tamam.
Aa ne oluyor lan?
Oha, bu şerefsize bak ya.
Keko. <laughs> Salak.
<laughs> Abi bıçaklardı bile böyle yavaştan şey yapıp değil mi?
Var ya vursa öldürülürdü. Bıçaklar da orada.
Abi ismini gene mi değiştirdin? Oha sıkı. Abi dur ya, ben kötü oynayayım. Niye böyle oldu?
Ace attım ha.
Abi AWP var mı?
Yok. Yok bunun eko zaten. Atayım mı AP sana? Param var gerçi.
Benim de param var. AWP almak istemiyorum ama ya. AK-47 alacağım. Bir oynayamadım AK-47 ile ya. Dur. Aim kasayım biraz.
<laughs> Ace attım lan.
Go ne? Go away. Go away.
Ya bilmiyorum nereye giderse git alırız biz her türlü.
I've got the bomb. Ben mid gidiyorum.
Git ben de. Kimse gelmiyor ki buraya abi. Başladım şey konektörü. Adam burada kör oldu, dur kör oldu dur. Bir daha kör oldu galiba bak bakayım.
Sen kör oldun oğlum ya. Aa şurada şurada geri bot var.
Adam da kör oldu bak. Aa botmuş lan o.
Abi ona niye sıkmadım ben o bota sıkarken?
Bunu almak için.
Abi ayıpsın ha.
Şaka lan şaka valla. Bak şuradan gelecek abi.
Ben bota sıkarken herife sıkaydım ya.
Abi.
O orada orada. Ah be.
Abi tam silah değiştiriyorum timingine ya. Ciddi ciddi timingine. Bunu daha yeni çaldım bu ne abi ya. <laughs> Cidden ya. Kamil vuruyor Kamil.
Kamil affetmez.
Kamil.
Kanka ben bir Deagle oynayayım mı lan? Sadece Deagle.
Hadi lan ben de Deagle alacağım. Ama 47 de var.
O zaman Deagle'ını bana ver. <laughs> Evet, bir tane at.
Vereyim mi?
Bu Deagle'da var ya.
Aldın mı abi Deagle'ı?
Çok aldım aldım.
Where are you from?
B. Şaka şaka middeyim. Şu adamı bir daha kör etmek istiyorum.
Ben de middeyim. <laughs>
Oo, adam beni taradı. 50 canı var solda, direkt solda, direkt solda. Git git abi, solda, direkt sol.
Hani ulan benden bayağı bir soldaymış biliyor musun?
Evet.
Ben o kadar sol beklemiyordum. Botun olduğu yer zannettim başta.
<laughs> Ha. Ya. Kanka bak, bir tane B var. Yani kitchen var, kitchen galiba ya da short abi.
Kitchen var mı?
Bilmiyorum.
Bir deneyeceğim.
Emin değilim.
Onu satayım tırs.
<laughs> Kötü flash'tı ama olsun. Oğlum, o elindeki hak harbi 30 lira, 30 lira mı lan?
Vallahi.
<laughs> Değmez.
Abi nerede ne? Ben kendime almadım sonuçta oğlum.
Aynen. Cem'e.
Deagle'la keseceğim.
Kes. HS at. Şeyde jungle'da. Jungle'da jungle. Arkanda bak. Arkanda. Ha, sağda. Öldü.
Bak şuradan çıkacak.
Adam çıktı lan. Vallahi çıktı. Adamlar tek iyi oynayan oydu. Lan çıktı lan.
Adam haklı abi.
Bence de haklı. Adam üzüldüm lan şimdi.
Şimdi sen benim niye Deagle'ımı düşürdün? Ben seni döveyim mi? Sıkayım mı kafana? <laughs>
Oynamıyorum lan ben. Hadi alın lan maçı, oynamıyorum. Bomba da bende, hadi alın maçı.
Alırız ki ne olacak?
Hadi al.
Go, I am going to A. No. Baba bak kekoya bak. Yalnız ben daha kekoymuşum. Onu anladım.
Ha.
Baba, baba, baba.
Bak yine oynayacağım ama kill almayacağım. <laughs>
Abi delireceğim. Niye sıkmıyor? Aim'imde bir problem var. Lan! Molotof atıyor şerefsize bak. 12 canım kaldı. Baba bak. Tipe bak bak. Lan niye kase attın? Ulan abi çıldıracağım, kill alamıyor he.
Kes lan. <laughs> AWP bakıyor lan. Bak şimdi bak. Onu da çaldım. AFK'yim lan ben.
Af kal lan. Şerefsiz kill çalıyorsun. Oha lan dördüncülüğe düştüm. <coughs> Oha ya hastayım ben de.
Oğlum.
Hadi Kamil. Ne yapıyor lan bu Kamil? Kamil, what are you doing? Sıkar.
Uf Kamil.
Kamil orada bekleyerek.
Kamil hala bekliyor.
O.
Yeter lan. Noob silahı alacağım.
O da mı aldın?
Hayır.
Ha?
Hayır.
Nerede? Ne gel? Ne gel noob silahı mı lan? Sen ne?
Aynen. Aslında noob silahı alacağım deyince şey alacaktım.
Kanka sen... Oto.
Oto alacaktım. Sonra Negev aldım.
Ama sonra videoda olduğumuzu hatırladı. Ne?
Aynen. Dedim ki Negev almalıyım. Neredesiniz lan? Ses yapayım mı böyle? Aa diye.
Kanka bir tane yukarıda var.
Nerede?
Palas'ta yani.
Into the pal. Ama ben... Ah be. Çık çık çık. Ya bende Negev var. Ben de bir şey yapamaz. Ben üstüne doğru yürüyeceğim. Vaa. Geri zekalı ya.
Ya onun canı azdı lan. Kanka şu adam. Aa, burada gördüm, öldü bak şimdi. Kap bak.
La geri zekalı mı bu herif ya?
<laughs>
Niye önüme geçiyorsun? Ban mı yedirtmeye çalışıyorsun bana?
Bir adam soruyor, gerizekalı mı bu herif lan?
Yeter.
Acaba arkadaşım acaba gerizekalı mısın? Bak bak Enes bak, bu maçı az kill'e bitiriyorum ha.
I'm throwing the...
Dust 2'de 41 killim vardı. Yine iyisin ha. Bak yine taşıdım seni ha.
Sen taş... Şerefsize bak ya. Beni keseceğini zannediyor. Öl artık. Öl. Öl. İnsan bir yerden sonra ölür.
Kanka
Eceli gelir ve ölür.
ben B'ye kurdum ha.
Seni şerefsiz. <laughs> Abi ama nasıl oynuyorum?
Kanka ben B'ye kurdum ha.
O B'ye gidiyorlar. Oy! Oo.
Gördüm o nerede.
Negev al Allah aşkına, Negev al. O Negev alman lazım.
Tamam.
O Negev mine Negev.
Bir bomba B'de ha. Burak'ın çarı lan. Hadi hadi yine iyisin Burak. Ben kullanırım, ben bunu vermem.
İyi tamam. Sen iste.
Gel B al ne gel B yarak.
Tamam ben de Negev aldım.
<laughs> B yarak gel.
Dur dur şey alacağım. Flash, molotov, sis. Gel B hayır A gel A gel A gel.
Flash bir.
A'dan daha kolay zevkli oluyor. İyi ben gittim ha, sen gelme. Bombam da var.
Geliyorum ya.
Bombayı da bırakırım.
Tamam geliyorum işte Keko.
Belki flash atıp giriyoruz abi.
Attım ben. İki kişi var, iki kişi var, iki kişi var.
Öyle. Tamam, ikisini de keseriz.
Flashladılar da flashladı. Neredesin sen? Ha, girmişsin.
Oradayım. Abi.
Run. Run.
Run.
Abi besteyim ya. <laughs> Yalnız herife sıkıyorum.
<laughs>
Bir yerden sonra trolleyeyim dedim böyle hani eğimi saçmaladım. Sallıyorum artık.
Bombayı kuracağım mı?
Ölümsüz oldum yani.
Önce git bombayı kur ha, söyleyeyim sana da.
Aynen, aynen. Zaten bu kadar noobluktan sonra ne yapıyor ya? 7 3 5 1.
Bir dakika kanka dur. Adam şeyde, kitchen'da.
Şimdi bu sis bombasının parasını kim ödeyecek bana? Abi Negev çok güzel ya. Ben orada ne yaptım biliyor musun?
Ha?
Abi bak ben öyle orada sıktım, hiç işlemiyor herife ya.
<laughs>
Orada şey ben herifin mermilerini dodge'luyordum.
Ha?
Evet.
Sanarsın LoL anasını satayım. Sanarsın LoL'de almış beyni dodge'luyor.
Abi bak şimdi bak bak bak.
Baba vuruyor ya.
Yanacaksınız. Ben abi sonlara doğru trolledim artık.
Nerede o?
Şimdi 12'ye 1 yeniyoruz yani. What can I do?
Al bak AP al senin için. Bir noskop gelsin, bir noskop gelsin mi? Buna gelsin mi noskop kafasına? <laughs>
Adam sen gelsin.
Adam bulursam noskop atacağım. Bizim takım niye acaba bombayı kurmamakta sırayla? Aha adam buldum. Ya. Ya. Dur smoke dur. O sen kime sıkıyorsun? Hayırdır? Al AP oyna.
İşte bu kadar. I'm throwing to the flashbang. Big
Sıkıntı yapma, alırız.
Abi Negev'i mi attın?
Hayo. Tek ben.
Yerde Negev var.
Ben atmadım onu. Ben zaten ne gibi.
<coughs> Benim Negev'im var yani.
Kanka adamlar var ya.
Adam. Abi kendi
Aa! What the adamlar pusmuş kanka. Bir tane gidiyorsun ya. Bak git sağa dön kanka, bak sağa dön. Ha sen AP var. Ha, orada bir tane de sağda altta var. Oha.
<laughs> Onu da kesiyormuşum öyle falan.
He zıplayıp vur. <laughs> Bitti bitti ya, adam aldı bizim onu.
Orada. Vurdun galiba. Solda sol City. Adam vuramadı lan seni.
Ay. Abi adam vuramadı, tam sıkıyordum.
Budaf budaf.
Abi sıkmışım herife.
Ha.
Aynen. Ama kafayı ayağa falan sıktım kesin.
Aha.
Aha.
Şimdi baba bir USB show yapsın diyeceğim. Kesin bir mermide öldürürüm. <laughs> Ben B'ye gidiyorum, tek sen git A, tamam mı?
Okey. Move it son.
Don't come me, don't come me. Go middle. Blue, blue. Ya Allah çarpsın geri zekalı ya.
<laughs>
Harbi diyorum mal ya. Al B'ye gelmediler işte.
A'da gelmediler oğlum. Ya da herifler CT'de zannediyorlar hala kendilerini, rushlamıyorlar.
Hay abi. Bence A gidelim.
Abi A bomboş.
A B B B B B B B.
Okey.
Bir öldü. Bir daha öldü.
Kitchen'dan geliyorum. Abi Kitchen'dan geliyorum.
Bir daha öldü.
Çok güzel ses yapıyorum ya. Kitchen'da var mı biri?
Bilmiyorum vallahi ben ama hepsini.
Ya bana ne abi, ben şimdi kill almadım. Nerede?
Ben hepsini <laughs> ağzına sıçtım yani.
Ben çekiyorum videoyu. Bir daha kill alırsan senin döverim.
Kanka ben Zeus diyeceğim ya. Bir tane Zeus atarım.
Ben Deagle alacağım ya, sıkıldım. Gel B'ye gidiyoruz. Seni şeyleyeceğim.
Ney?
Boostlayacağım.
Niye boostlayacağım?
Plant yerine.
Orayı istemiyorum ya.
Neden?
Adam Rusmuş lan karşıdaki. Kesin bana sövüyor ya, ben diyeyim sana. <laughs> Ben diyeyim.
Su kabiliyat. Aha orada biri var lan. Sen misin?
Nerede?
Sen misin bu? Evet sensin.
<laughs> Orada biri var lan. Kim lan o?
Kaç yaşındasın sen? Başka bak. Lan! Sen mi sıktın abi?
Evet. <laughs>
Niye sıkıyorsun? Ben sana sıkıyor muyum?
Nasıl tamam bir kere sıktım yeter, tam dur böyle alak dur maçı alak. Bak Burak çarı manyası vallahi çok çok üzülürüm.
Ben üzülmem.
Çünkü zaten senin çarı manyamız. Kitchen he's coming kitchen.
Abi B'de mi herif? Palas değil mi? Neresi orası?
City'de. Kanka ikisi de City'de. İkisi de City'de. GG ya, bittik. Canları az, canları az.
O iş.
Bir tane daha on.
Ay!
Aa, noobsun her söyleyeyim sana.
Mermim bitti.
Ama bir tane güzel vurdum kanka helal.
Bir tanesinin beynine vurdum da ötekinin 80 canı kaldı.
Gördüm. Eline verdim onu.
Ona da tam beynine veriyordum.
O sen eline verdi. <laughs>
Mermim bitti.
Olsun. Nice try. Bana drop atabilir misin diyecektim. Boşver. Bende CZ var. You shut the fuck up.
<laughs> You shut the fuck up.
<laughs> Okey dedi lan.
Öyle.
Adammış lan. Abi flash yedim.
Adam fuck yazdı. What
Oy!
Oy şarkı söylüyor satayım.
Herif bot ama.
Böyle bir söylüyor ki oy. Hadi Deagle Ace, Deagle Ace, Deagle Ace.
Abi nerede? Where are you from? Çok havaya girdim.
Aa öldü ama.
Aha.
Aa.
Aa kal çaldı. Aa çaldı. Aa çaldı. Aa ben çalıyor muyum? Ay yedim.
Kanka o nerede?
Abi CT base'di.
Bizde bak, beni izle bak, tek mermide alacağım. Bum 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 bum. Alamadım.
Vuramadım bile lan.
Hayır. Bak Dragon Lore düşecek. İzle.
Aha çift beretta skin'i çıktı.
Dragon Lore düştü. Oo bana Dragon Lore düştü. Enes bitir.
Bu videonun burada sonuna geldik. Easy bir win oldu.
Aynen kolaydı bence.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkürler.
Ve abone olmayı unutmayınız.
Abone olmayı unutmayın. Sağ olun.